Yoksulluğa ve şiddete karşı eşit ve özgürlük için, savaşa karşı barış için, ırkçılığa ve ayrımcılığa karşı dayanışma ve kardeşlik için. Bugün tarımsal destek tümüyle ortadan kalkmıştır. Tüketici artık üretemiyor. Tarımsal ürünleri ithal eden bir ülke haline geldik. ABD ve Avrupa Birliği'ne teslim olmuş IMF'ci hükümetler sayesinde tarım tahribata uğramıştır. Bir kez daha utanmadan oy istiyorlar. Halka düşmanlık yarışı yaparak egemen güçlere ve IMF'ye hizmette kusur etmeyen sermaye partileri her seçim döneminde olduğu gibi bu kez de halkın karşısına utanmadan çıkıp oy isteyecekler. Bunu yaparken halka şirin gözükmek için her türlü yalana, sahtekarlığa ve üçkağıtçılığa başvurmaktan geri durmayacaklar. Kendilerini akıllı, halkı sersem zanneden bu asalaklar numaradan da olsa halka saygı duymayı beceremedikleri için seçim döneminde yaptıklarıyla birer soytarı olmaktan öteye gitmeyecekler. Bir ömür boyu açlığa mahkum edilen kitleleri birkaç kiloluk gıda paketleri ve birkaç torba kömürle kandırmaya çalışacak, olmadık vaatlerde bulunacaklar. Sanki bugüne dek halka karşı işlenen suçlarda birer suç ortağı değillermiş gibi halkın durumuna üzüldüklerini bile söylemeye çalışacaklardır. Sermayenin vatanı, sermayenin dini, imanı, ahlakı olmayacağı için kar uğruna yarın seçimlerden hemen sonra yine her türlü kepazeliği yapacaklarını daha önceki seçimlerden biliyoruz. Dün halkı gecekondu yapmaya teşvik edenler ve daha sonra halkın başına gecekondusunu yıkanlar bugün ev vaadinde bulunacaklar. Dün karın tokluğuna çalışmayı bile işçilere çok görüp onları sokağa atanlar bugün iş vaadinde bulunacaklar. Dün köylünün ekeceği buğdaya, mısıra, şeker pancarına, tütüne, fındığa kota getirenler bugün köylüye taban fiyatı, kredi, gübre, tohum ve buna benzer konularda pek çok yalan vaatte bulunacaklar. Dün ülkenin yeraltı yerüstü zenginliklerini yerli ve yabancı tekellere peşkeş çekenler bugün halka zenginlik vaadinde bulunacaklar. Dün emperyalistlere, IMF Dünya Bankası ve Dünya Ticaret Örgütü'ne vatanı satanlar, ülkeyi ipotek edenler bugün vatan sevgisinden söz edecekler.
Dün birer akbaba gibi cesetlerini dahi parçalayanlar bugün Kürtlerden oy isteme yüzsüzlüğünü gösterecekler. Dün ülkeyi boydan boya bir çete, soyguncu, hortumcu ve mafya cenneti haline getirenler bugün çetelerle, soyguncularla, hortumcularla, yolsuzluk yapanlarla mücadele ettiklerini söyleyecekler. Dün yarattıkları işsizlik, yoksulluk ve yolsuzlukla halka cehennemi yaşatanlar bugün halka cennet vaadinde bulunacaklar. Kısacası hepimizin gözleri önünde yaşanan bunca kepazelikler, rezilliklerden, sahtekarlık ve düzenbazlıklardan sonra karşımıza geçip oy isteyecekler. Artık yalan söylemeyi bile beceremiyorlar. Üzerlerinde taşıdıkları kir gizlenemez hale geldi. Ama onlar tüm utanmazlıklarıyla karşımıza dikilecek, dal kavukluk yapacak ve oy isteyecekler. Sanki onlar dünyaya yönetmek, biz ise yönetilmek için gelmişiz. Ve sanki onların çalışmadan tok olması, bizlerin çalışarak aç kalması kaderimizmiş gibi onları seçmemizi isteyecekler. Soysuzlar soylu iş yapamazlar. Halka yalan söyleyenler ona sevgi besleyemezler. Halkın geleceğini satanlar halka gelecek oluşturamazlar. Asalaklar sömürüden başka bir şey bilmezler. Soysuzlara, yalancılara, halkın geleceğini satanlara, asalaklara, sömürücülere, yolsuzluk yapanlara oy vermeyelim. Halkın geleceği kendi ellerindedir.